Merhabalar, Kocaeli Fiat Beykar Otomotiv'den satış danışmanı Aleyna ben. Bugün sizlere hem aileler hem de iş dünyası için tasarlanmış güçlü ve konforlu bir araçtan bahsedeceğim. Fiat Scudo Combi. iki nokta sıfır litrelik motoru ve yüz kırk beş beygir gücüyle her yolculukta güven ve performansı bir arada sunuyor. Şehir içinde çevik, uzun yolculuklarda ise dayanıklı ve rahat bir sürüş sağlıyor. Yüksek tork değerleri, aracın dolu yükler veya kalabalık yolculuklar sırasında bile dengeli kalmasını mümkün kılıyor. Optimize edilmiş yakıt tüketimi ve modern motor teknolojisi sayesinde uzun yolculuklar hem ekonomik hem de çevre dostu bir şekilde gerçekleştirilebiliyor. İç mekanda genişlik ve ferahlık öne çıkıyor. Ergonomik koltuklar uzun yolculuklarda bile konforu maksimum seviyede tutuyor. Çok yönlü oturma düzeni ve bol depolama alanları hem aile yolculukları hem de iş amaçlı taşımalar için ideal bir çözüm sunuyor. Multimedya sistemi ve klima, kullanıcı dostu teknolojiler sürüş için hem keyifli hem de pratik bir hale geliyor. Güvenlikten ödün vermeyen Scudo Combi, A B S, E S P, sürücü ve yolcu hava yastıkları, park sensörleri ve hız kontrol sistemi ile her yolculuğu güvence altına alıyor. Sürücü destek sistemleri, yorgunluk uyarısı ve stabile kontrolü uzun mesafelerde bile sürüşü stressiz ve kontrollü hale getiriyor. Fiat Scudo Combi iki nokta sıfır litre yüz kırk beş beygir güçlü motoru, geniş iç hacmi, modern tasarımı ve gelişmiş güvenlik donanımlarıyla her yolculuğu konforlu, güvenli ve keyifli bir deneyime dönüştürüyor. Siz de Kocaeli Fiat Beykar Otomotiv'e gelin, Scudo Combi'yi yakından keşfedin. Her sürüşte hem konforu hem de performansı hissedin.